Şerefsiz ya. Ölümsüzler ekibine çok uzağım. Şimdi oraya, oraya gidersem bu beni yakalar. O yüzden bunu öldürmem gerek. Oğlum sen beni bir tane vuruşla öldürebileceğini mi sandın? Evet. Yanlış sandın geri zekalı. Şimdi kafanı koparmaya geliyorum. Hop hop. Yürü git lan oradan, geri zekalıya bak. E çüş ama ondan da mı gebermedin? Tabii ki geri zekalı, ne sandın? E, selamun aleyküm abi. Aleyküm selam geri zekalı.